Edinilen bilgiye göre Canik Karşıyaka Mahallesi'nde Kemal CT arkadaşı Murat Aslan ile birlikte 4 katlı inşaat halindeki binanın teras katında içki içerken Murat'ın tuvalet ihtiyacını gidermek için yanından ayrıldığını ve bir süre sonra gelmeyince aramaya çıktığını belirtti. Bu sırada Murat Aslan'ın asansör boşluğuna düşmüş olduğunu gören Kemal CT, 112 acil çağrı merkezine telefonla arayarak yardım istedi. Olay yerine polis, itfaiye ve ambulans ekipleri sevk edildi. Polis ve sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Murat Arslan'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Kemal CT polis tarafından gözaltına alındı. Oto elektrik ustası Murat Arslan'ın cansız bedeni savcının ve polisin olay yerinde yaptığı incelemenin ardından otopsi için Adli Tıp Kurumu Samsun Grup Başkanlığı morguna gönderildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.